Dostlar selamlar, hepiniz yeni içeriklerimizden birine hoş geldiniz. Aslında bu içeriği geçtiğimiz yazdan biliyorsunuz. Transfer dönemlerinde Fenerbahçe günlükleri içeriği yapmaya çalışıyorum sizlere. Kısaca içerik şöyle. O dönem Fenerbahçe gündemine giren işte Aboubakar olsun, Jayden Oosterwolde olsun, Fran Navarro olsun, bu gibi isimlerin haberleri çıktığı andan itibaren sizlerle paylaşıyorum. Haberleri sizlerle beraber yorumlarda tartışıyoruz. Ben canlı yapmayı da çok istiyorum bu programı. Ve Fenerbahçe günlüklerinde neler var? Bunları dilimiz döndüğünce sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz yaz başlamıştık ve ilgi gösterdiğiniz bir formattı. Ocak transfer döneminde de yine hem haberleri sizlerle paylaşacak hem de sizlerin yorumlarıyla beraber bunları tartışacak, Fenerbahçe olası katkılarını yorumlayacak bir içerik düşündük sizlere. Sizler hazırsanız bizler de hazırız. Hepiniz içeriğimize hoş geldiniz. Samet Akaydın mevzusuyla başlamam lazım. Fenerbahçe oyuncuyu açıkladı. Ocak'ta takıma ilk katılan oyuncu olacak. Samet Akaydın hakkında çok güzel bir birbirlerine sor videosu da hazırladık. Onu da yukarıya eklerim. Tabii ki Fenerbahçe'nin bir stoper ihtiyacı var mıydı? Kesinlikle vardı. Farklı ihtiyaçları da mı var? Onlar da var. Onlara da geleceğiz. Ama stoper ihtiyacını Samet Akaydın'a yerli bir takviyeyle tamamladı Fenerbahçe. Tabii ki burada özellikle yabancı sayısının şişikliğinin de büyük etkisi vardı tabii ki. Lemos'tan hala açıklanmadı. Bruma'nın akıbeti bilinmiyor. İşte Zayt sözleşme imzalamazsa satılabilir ihtimali hep konuşuluyor ama Samet Akaydın transferinde Fenerbahçe'nin elindeki stoper rotasyonu Szalai, sakat olan Luan Peres, Gustavo Henrique, Serdar Aziz ekibine bir de Samet'in katılımıyla beraber 5. stopere çıkacak. Burada özellikle ilk yarıda Luan Peres'i Rennes maçında kaybettikten sonra Fenerbahçe stoper hattında çok problemler yaşadı. Ben Giresun maçına kadar Serdar Aziz'in olağan formun üstünde getirdiğini düşünüyorum ama Giresun maçında kaybedilen maç sonrası yaptığı hatalar bence şu an hala kafasında onunla devam ediyor. Ve Dünya Kupası öncesi Giresunspor maçından beri performansında ciddi düşüşler var Serdar Aziz'in. Diğer taraftan bakıyorsunuz Gustavo'nun özellikle üçlü savunmada nasıl defoların ortaya çıktığını görüyorsunuz. Luan bir gitti gelemedi. Belki takımın en iyi stoperi değil, en iyi stoperi. İstatistiklerle de bunu kanıtladık birbirlerine sonra. O ortada yok. Attila Szalai'nin yine derbi performansı bence formsuzdu. Son dönemde o da liderliğiyle ön plana çıkması gerekirken formsuz bir dönem yaşıyor. Aslında Samet için uygun bir ortam var. Yani formuyla gelirse, formunu üst seviyede tutarsa Fenerbahçe'de forma şansı bulma ihtimali yüksek Samet'in. Diğer taraftan da Adana Demir spor formasıyla baktığımızda Samet'in çok iyi maçları da var. Konsantrasyon dağıldığı andan itibaren üst üste yaptığı hatalar ve takıma sonuca direkt etki ettiği maçlar da var. Bu noktada Samet Akaydın'ın Anadolu'dan yavaş yavaş yükselen ve sonunda kariyer zirvesine ulaşmış bir oyuncu olarak saha içinde ne yaptığını bilmesi, dağılmaması çok değerli. Bireysel istatistiklerinde zaten hava toplarındaki üstünlüğü ön plana çıkıyor. Yani Gustavo Henrique'nin ikamesi olarak düşünebiliriz onu. Diğer forvet eğer dörtlü oynarsa ya Szalai ya Luan Peres olacaktır. Benzer durumlarda Serdar Aziz olacaktır.
Gustavo Henrique ile gireceği forma rekabetinde de onu Gustavo'dan öne çıkartacak özelliği tabii ki hava topları değil, ondan daha atik bir oyuncu olabilmesi olur. Samet çok çok hızlı bir oyuncu olduğunu söyleyemeyiz ama Gustavo'dan daha hızlı olabilmek için de yani çok çok bir efor gerekmiyor. Samet'in konsantrasyonu yüksek olduğu takdirde ben Fenerbahçe'de forma şansı bulabileceğini düşünüyorum. Ama özellikle o dağıldığı maçlarda üst üste yaptığı hataları Fenerbahçe'ye taşıdığı an gerçekten Fenerbahçe'de işler bir anda kötüye sarabilir onun için. Çünkü Fenerbahçe'de stoper en tehlikeli bölgelerden biri. Çabucak mimlenebileceğiniz bir bölge. Umarım Samet'in futbolcu şansı yerinde olur diyeyim ve bir sonraki konuya geçelim. İkinci konumuz Aboubakar başlığı olacak. Aboubakar muhtemelen Beşiktaş'ta anlaşacak. Onu söylemek lazım. Fenerbahçe'ye de çok yazılmıştı. Özellikle Pinizavi, oyuncunun menajeri dış basına yaptığı açıklamalarda işte Rayo Vallecano ve Fenerbahçe ile görüşüyoruz diye önce hikayeyi açıklamıştı ve Ronaldo'nun transferi sonrası El Nasr kulübünün de Vincent Aboubakar'ı gözden çıkardığını artık hepimizce bilinen bir gerçek olarak ortada. Aboubakar'ı ben sadece Arap Yarımadası'nda değil Avrupa'da da özellikle Dünya Kupası performansı sebebiyle teklifler alabileceğini düşünüyordum. Beşiktaş özellikle Weghorst'un gidişi sebebiyle oradan gelecek parayı Aboubakar'a harcamakta kararlı. Ki düşünüldüğünde aslında Ocak ayında iyi bir forveti piyasada bulmak ciddi sorundur normalde. Weghorst'un da gidişi de çok ani oldu. Bu yüzden Beşiktaş tüm kozlarıyla Aboubakar'ı almak için uğraşacaktır. Diğer tarafta Fenerbahçe kadrosunda özellikle Jorge Jesus'un sol bek istediğini birçok basın organı yazıyor. Sol bek eğer transfer olduğu takdirde Ferdi'yi merkezde kullanabilir Jesus ve 4-3-3 gibi bir sisteme dönebilir. Yani neyden bahsediyorum? Ferdi'yi sol iç, Crespo'yu sağ iç, Arao'yu veya Zajc'ı ortada kullanabilir. Ve bu ileri üçlüde King, Batshuayi, Valencia üçlüsüyle çıkabileceğini gösterir. Ki bu da elindeki bütün forvetleri Pedro'nun sakat olduğunu düşünürsek aynı anda kullanabileceği bir senaryo olur. Burada Aboubakar birden fazla alternatif sunabilirdi Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe hala masada mı bilmiyorum ama Aboubakar transferi aslında oyuncu tarzı olarak Jesus'un isteyebileceği bir transferdi ama Aboubakar olmasa bile ben Jesus'un daha mobil forvetlere yöneleceğini, Serdar Dursun gibi pivot forvetlerden ziyade kanada da atabileceği bir tarzda oyuncuyu en azından Ocak'ta Fenerbahçe kadrosuna katacağını düşündüğümü söyleyebilirim. Gelelim Jayden Oosterwolde mevzusuna. Serie B takımlarından Parma'nın Hollandalı sol beki, 21 yaşındaki sol beki Fabrizio Romano duyurdu. Ki Fabrizio Romano da bu işin yurt dışındaki en önemli ayaklarından biridir. Yani ona geldiyse dedikodu muhtemelen teklif veya ilgi kesinlikle vardır. Ha, anlaşma var mıdır? Orasının zaten zor olduğunu, kulübünün satmaya gönüllü olmadığını Romano da söylemiş. Hatta Türkiye basınında da takvimin Emrah Karalinç'in haberinde vardı. 1,5 yıllık kiralama teklifi sunduğu Fenerbahçe'nin ve en azından Parma takımının bunu reddettiği şeklinde. Yani Twente'de genç yaşlarda ön plana çıkan bir oyuncuydu ve kiralık olarak gittiği Parma'dan sonraki sezon 3 milyon euro bedelle İtalyan takımına katıldı Jayden.
Ve Fenerbahçe tabii ki daha da ön plana çıkmış, daha da parlamış halini almak istiyorsa elini biraz cebine atması gerekecek. Bu noktada az önce anlattığım Ferdi'yi orta saha kaydırma, işte tempolu bir bek alma ihtiyacı hissetmiş olabilir Jesus ama yani Jayden doğru isim mi? Tempolu bir bek, saha içinde bastıran, sürekli hücuma katılan ekstra mesela 3-5-2'nin de solunu oynayabilecek bir bek ama ucuza gelir mi veya yani 5-6 milyona şu an mal edilebilir mi? Gerçekten burası soru işareti. Çünkü Parma'nın Serie B'de oynadığına bakmayın. Ya oralar zaten yine Serie A'nın arka tarafı oluyor, arka bahçesi oluyor ve iyi bir oyuncuyu oralardan çıkarmak, genç yaşında Fenerbahçe'ye, İtalya'ya transfer yapmış bir oyuncuyu getirmek kolay olmaz. Yani Romano'nun haberi doğru olabilir ama Jayden Oosterwolde mevzusunda ben çok çok bel bağlanmaması gerektiğini naçizane kendi fikrim olarak söyleyebilirim. İtalya'dan başka bir dedikoduyla devam edelim. Calcio Mercato muhabiri Daniele Longo'nun haberiydi bu da. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Alex Sandro'yu çok beğendiklerini ancak Juventus Teknik Direktörü Allegri'nin oyuncunun sözleşmesinin uzatılmasını istediğine dair bir haber girdi Twitter'dan. Tabii ki Fenerbahçe ile Galatasaray'ın ilgisi muhakkak vardır oyuncuya ama şöyle baktığımızda Alex Sandro da Brezilya milli takım havuzunda bir adam. Yani yer yer Juventus'ta dalgalı performans göstermiş olabilir de Brezilya milli takımının da içerisinde Dünya Kupası'na da gitmiş. Kadronun bir parçası olan ya oyuncu gerçekten üst düzey forma giymeye alışık bir oyuncu. Gelse direkt ilk 11'e koyabileceğim bir oyuncu. Tabii ki Brezilya milli takımında eleştirilebilir de Fenerbahçe Galatasaray'da eleştirilebilir mi? <laughs> Buralar soru işareti. Galatasaray'da Van Aanholt oynuyor. Fenerbahçe'de Ferdi'yi öne almak istiyorsun. Alternatifi yok. Yani bu noktalarda Alex Sandro'nun tabii ki yıllık ücreti inanılmaz yüksek isteyebilir. Juventus'tan çekeceğin için. Yani kolay bir transfer olmaz. Ama Longo'nun bu tweetinin de mutlaka altını çizmemiz gerekiyor. Alex Sandro'yu görürsek Fenerbahçe veya Galatasaray'da herhalde iyi transfer olmuş deriz. Oyuncunun özelliklerini tabii ki bir bilen orada sabaha kadar anlatırız. O ayrı konu. Ama Fenerbahçe'nin özellikle arka tarafta sorumluluk alacak, üst düzey oynamış yeteneklere ihtiyacı var. Alex Sandro da bu bakımdan hem de Jesus'un da dilini konuşabildiği için takımda Brezilyalı çoğunluğu da düşünüldüğünde Fenerbahçe adına en azından doğru bir hamle olabileceğini söyleyebilirim. Sonuncuyu da biraz Türk basınına ayırdım. Sevgili Murat Aşık'ın haberiydi aslında veya verdiği dedikoduydu. Rogon'un Firmino'yu sene sonunda Fenerbahçe'ye getirmekle ilgilendiği hakkında. Ya konu Rogon olunca Fenerbahçe için olamaz diyemem. Çünkü Rogon'la geçmiş bağlantıları, geçmiş ilişkileri çok iyi Fenerbahçe'nin. Ve Firmino'nun da Liverpool'da özellikle yeni transferlerden sonra daha arka planda kaldığını görüyoruz. Diğer taraftan Brezilya milli takımına bence götürülmemesi hatalı bir karardı. Hak ediyordu Dünya Kupası'nda olmayı. Oradan da bir kazık yedi. Yani Firmino'yu Hoffenheim zamanından beri seven bir insan olarak tabii ki buna mutlulukla yaklaşırım ki yeteneğiyle, bence top tutmasıyla klasik Brezilyalı oyunculardan da farklılaşır Firmino. Yani takıma da katkısı yüksektir, takım oyununa. O yüzden değişik bir profil olabilir Fenerbahçe adına ama tabii ki transferi çok zor iş. Yani halihazırda şu an bu video çekilirken Liverpool'la şu ana kadar bu sezonda 21 maça çıkmış. Bunların 16'sına ilk 11'de çıkmış.
9 gol atmış, 4 asist yapmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Bir Bournemouth maçı var bu sene. 2 gol 3 asist yaptı. Onu mutlaka mesela özetini izleseniz zaten "Aa, Firmino ne topçu" dersiniz. O yüzden Fenerbahçe'ye transferi bizim burada tartışabileceğimiz bir transfer çeşidi değil. Olursa eyvallah, dedikoduysa okey. Ama Firmino Fenerbahçe'ye seviye atlatır mı? Sadece Türkiye Ligi'nde değil, Avrupa'da da seviye atlatacak bir transfer olur ve Fenerbahçe'nin bence mevcut kadroda artık bir tane böyle bir isme ihtiyacı var. Çünkü sıkıntılı anlarda taşın altına elini sokacak yaratıcılıkta bir oyuncuyu Fenerbahçe bence takım olarak arıyor. Firmino da bence bunun için net isimlerden biri diyeyim. Ve ilk bölümü bitireyim. Biz basında çıktıkça dış basında, iç basında Fenerbahçe'nin konu başlıklarını sizlerle seve seve konuşur, tartışırız burada. Siz de yorumlara yazın lütfen. Bir dahaki bölümde Ersin şunu konuş de. Ben seve seve konuşurum, araştırmamı yaparım. Sorularınızı da yanıtlarım. İlk defa burada tanıştıysak beğenip abone olabilirsiniz. Gelecek bölümlere kadar kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşçakalın.